Brute'u oyalıyorum ben.
Tamam abi.
İndirdik indirdik.
İyi.
Haydi şu herifi kıstıralım. <laughs> Sarp konuşuyorsan duymuyoruz.
Aa, hakikaten şeymişim, pardon. Ay, İnanılmaz ya.
Ama ya hopladı.
Abi siktir ya. Troll geldi bu arada ve yürüye yürüye çok sakin geldi hani.
Abi evet, ortamda bir
Böyle
Vay yarrağı yedik ya.
troll var ama yani ben geldim diye şu an
Oha!
Oo!
<chuckles> ya troll aşırı rahat geldi, anladın
hiç blok yapmama bile gerek yok abi. Bu ne ya?
Siz Iron mı giyiyorsunuz peki? Ne giyiyorsunuz?
Wolf.
Gümüş.
Kurt.
Wool. Gümüş diyor, kurt diyor, keten diyor biri.
Hepsi var. Yani gümüş
Ya
Biz
Biri kadife
hepsi bir arada.
gümüşle
giyiyor.
Onları
şey aynı zaten.
gerçek MHP'lileriz.
toplamayın zaten.
<chuckles> Kurt giyiyor.
Tabii.
Şşt lan.
Biz kurdu şiar edinmişiz kendimize.
Hmm.
Yaşasın ırkımız.
Elbra beder kaçımız altımız.
Çin'e bedel kırkımız, türkümüz söylenir.
<laughs> Abi nasıl biliyorsun bu tip şeyleri? Anlamıyorum.
Ezberlemiş ben.
Beyninde çok fazla yer olması
Hiç TikTok abi.
İnanılmaz ya.
lazım ya.
Ha.
Ezberlemiş adam.
TikTok açarsanız böyle şeyleri siz de ezberleyebilirsiniz.
<laughs> Sağ ol lan. Almıyorum.
Daha neler var.
TikTok'ta ne demek şarkılar var?
Daha neler var. Bu son dönemde Türklerin çok güzel akımları var.
Leyleyli falan şarkılar var.
Bir ara şey vardı, ben ona çok güldüm. Ayçiçek yağı eve girerken halı seriyorlar önüne.
Of evet ya.
Abi sürekli böyle videolar düşüyordu ama böyle hani böyle sen nereden çıktın ya?
Oha.
Boşa sıkılan.
Bir stun yiyorlar ya abi. O stun'da eğer vurursanız crit atıyor.
Evet.
Bu herif denk getirirse yalnız çok pis canımı yakacak.
Evet.
Ah sağ ol.
Yaptı.
Geldik Arda.
Ben aldım. Aldım. Ah!
Abi asiktir.
Şaka değil mi yani? Baksana.
Portal yakın, portal yakın, çok yakın.
Ben aldım.
Sorun değil de
Famous last words.
Nereye gitti ve kaçıyor biliyor musun Arda?
abi yani şey tekme atarsanız ölecek.
Yavşak. Böyle bir şey olamaz ya. Evet evet yani.
Bak R'ye basarsanız ölecek.
Bak hala mızrak atıyor ya.
Hayda.
Yattı.
Oha bir dakika abi ne yapıyorsun? 50 linen hangi ara çıkardınız lan?
Ben yapıyordum karşım.
O halde ben armor'ımı değiştiririm ya. Hep siz mi yapacaksınız amına koyayım?
Bak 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 bak.
Bir dakika armor ben de istiyorum ama 50 tane varsa ayıp ya.
Bak ya.
Ya 61 tane var hepsi üzerimde. <laughs> O yüzden ayağınızı denk alın.
Tamam. Bir 20 bırak da biz de bir don yapalım altımıza. Yemek pişiriyoruz burada saatlerdir.
Ha, donu ben de yapabilirim istiyorum.
Oh, oh, çıkan bütün black metal'ları. Ah,
Upgrade edecek şimdi pezevenk.
ah.
Level 4 don yap kendine.
Taşıyama.
O zaman ben de
Ben linenimiz yok diye biliyordum burada hakikaten.
Bedduaya bak. Valheim'da kızıyor. Bedduaya bak. Taşıyamazsın inşallah.
<chuckles> Staminan bittiğinde arkandan sinek gelir inşallah.
Taşıyamıyorum bu arada gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Abi ben de bütün etleri alayım bari.
Peki.
Lox meat böyle elimde şu an 46 tane var. Vermeyeyim hiçbirini o zaman madem.
Bir saniye.
Mesela.
Tamam al zehir zıkkım olsun da şey son anları nasıl yapıyorum?
Bakıyorum.
Yavşak ya.
<laughs> Iron istiyormuş abi. Iron var mı? Black Metal'la
Var var.
Onu da biz topluyorduk.
yapılıyor sanırım ben ya.
Iron var.
Biz topluyorduk.
Zaten olayın olayı zaten bu.
Gelmeyen.
Tamam ya, Allah Allah, veririz. Hop. Hemen 60 kaptım orada.
Kapmaca oynuyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben daha istifliyim mi oğlum, ne yapayım? Ben önünde durayım, açayım. Ha, şimdi kimse alamaz.
Ha, şu an sınıra yaklaşıyoruz, bakalım ne olacak. Su itiyormuş bizi geri böyle.
Bomom falan yapıp geri döndürebilir o. Bir Ward'un şeyi var ya.
<laughs> Bu arada gitmiyoruz ha.
Yok, gidiyoruz.
Geri tepiyor. Geri tepiyor. Hayır, gitmiyoruz.
Sende laglanmış olabilir.
Evet, şu an
Az
Ha, gidiyor.
hala gidiyoruz.
siktir, has siktir.
Yok. Gidiyoruz gidiyoruz, doğru.
Oha! Hassiktir, harbiden boşmuş lan.
Abi.
<laughs> Çok iyi.
Şaka mı? Şaka.
Has siktir, dalga mı geçiyorsun ya?
<laughs> Çok iyi. Kaan. Bunu görmen lazım.
Bana yayın açar mısınız
Abi
Abi çok
lütfen ya?
şaka mısın?
iyi.
Abi lütfen bir izlemek istiyorum.
Gerçekten düz dünyaymış arkadaşlar.
Çok
Abi lütfen açın ya.
Şaka mısın ya?
Abi düştük kenarından, öldük hepimiz gemiyle beraber.
Öyle olmaz ki ama ayıp
her şey gitti.
Abi gerçekten düz dünyaymış.
ya.
<chuckles>
Gerçekten ya. Ayıp.
Flat Earth Society yedik amına koyayım ya.
Abi bir dakika, şu anda hepiniz öldünüz mü abi? Gemi battı mı oğlum?
Evet. Ve ölüm.
Ne bat?